Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. PKXD videosu çekmedim. Çünkü artık PKXD videosu belki gelir, belki de hiç gelmez. Gelirse de arada bir gelir. Çünkü arkadaşlar PKXD'de artık şey yani oyunu bozdular. Yenile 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 yenile, artık oyunda bir böyle eğlence yok. Oyunda bir eğlence yok. Hani insanlarla bir ses kaydı yok. Mesela biz arkadaş olmayı deniyoruz kuzenimle, arkadaşlarımla, olunmuyor. Neden olunmuyor? Biz de onu anlamıyoruz ama yani o yüzden yani gelecekti PKX'de ama gelemeyecek. Neyse, karakterlerimize başlayalım. İlk Shelly. Shelly arkadaşlar, ilk önce baktığımızda canı birazcık fazla ve güçlü bir karakter. Ben Shelly'nin özel gücünü çok seviyorum. Çünkü Shelly'ye baktığımızda böyle Shelly çok böyle ne bileyim yani herkes sizi daha yeni başlamış oyuna sanabilir ama siz kesinlikle ilk başlamışsanız oyuna ve Shelly'niz varsa kesinlikle aldanmayın. Çünkü Shelly güçlü bir karakter arkadaşlar. Kim size ne derse de siz onu aldırmayın. Çünkü Shelly arkadaşlar neredeyse bütün karakterlerden güçlü. Şimdi bir gelelim Nita'ya. Nita arkadaşlar, ben Nita'nın özel gücünü seviyorum. Evet. Ama Nita'nın kendisinin gücünü de seviyorum. Bu karaktere de Shelly'e puan vermeyi unuttum. Shelly'e puan arkadaşlar 7. Nita'ya da 6. Yani gelelim Colt'a. Arkadaşlar ben Colt karakterini çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden aralarında biri. Ama arkadaşlar bu karakterin özel gücü bayağı iyi. Çünkü arkadaşlar neyse. Çünkü arkadaşlar Bu Colt'un özel gücünde zaten normal vurduğunuzda adamların canını çok azaltıyor. Hele zaten özel gücü deseniz adamı öldürüyor. Yani o kadar fazla güzel bir özel gücü var. Geçelim Bull'a. Arkadaşlar ben Bull karakterini hiç sevmiyorum. Yani hiç sevmiyorum. Küçücük. Yani size göstereyim şimdi. Bakın arkadaşlar. Ya da gösteremem. Neyse. Yani bunu sevmiyorum. Bunun özel gücü de kötü. Yani bu böyle gidiyordu özel gücüyle. Çapraz hani düz de gitse benim için istediğimiz yönde götürebilsek bunun özel gücü çok kötü arkadaşlar. O yüzden Süperci'de söylüyorum buradan. Yani bunu kaldırsınlar oyundan. O arkadaşlar yani oyunda baya kötü yani. Oyun baya kötüleşti. Ve arkadaşlar geldik Brock'a. Brock arkadaşlar benim adamları oynarken çok güzel böyle çok sevdiğim bir karakterdi. Ama arkadaşlar bu Brock'u aldığımda ben çok kötü olduğunu anladım. Çok kötü. Ve arkadaşlar bakın her karakterde bu özellik var. Şöyle döndürdüğüm karakteri ellerimi çektim. Karakter kendisi dönüyor. Ve Brock gözlüksüz hali bu. Gördünüz mü? El Primo. Geldik El Primo'ya. Arkadaşlar bu El Primo'du. Ama benim eskiden en sevdiğim karakterlerden aralarında biriydi. Ama hala seviyorum ama benim favorim bu değil şu an. Ben bunu özel gücü bayağı iyi. Tabi özel gücünü unuttum ama olsun. Geldik Barley'e. Bu Barley arkadaşlar bayağı iyi. Hem de bayağı iyi ama şöyle yani bizim nereye atacağımızı tespit ediyor. Böyle olmasın. Normal karakterler gibi olsun. O yüzden Barley'de puanları unutalım olsun. Geldik Büyücü Barley'e. Arkadaşlar bu Büyücü Barley Gördüğünüz gibi bayağı güçlü, evet, ateş fırlatıyor. Ama arkadaşlar ben bundan birazcık, yani bu karakter Barley'e hiç benzemiyor. Neden bunun adını Büyücü Barley koymuşlar hiç bilmiyorum ve neden Barley'in kostümüyle. Arkadaşlar bu karakteri almak için ilk önce Barley'e tıklıyorsunuz. Barley'iniz olması lazım tabi. Şöyle bir dakika. Bunu seçiyorsunuz. Ve bu karakter sizde olduğu için şurada şey var. Orada size Supercell var. Orada e-postanızı ve e-postanızı yazıyorsunuz. İsminizi filan. Ondan sonra size oyun bir kod gönderiyor Gmail'den. Ve orada şifreyi yazıyorsunuz yere. Brawl Stars'ın şeyde. Oraya da nereden gireceğimi söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir de hesabımı kaybettim. Böyle bir hesap buldum. Ama bu hesapta tabi eskiden Gale yoktu, B yoktu, Jacky yoktu, Emz yoktu, Frank yoktu, Jesse yoktu, Dynamike yoktu, 8 bit yoktu, Barley yoktu, Poco yoktu, Rosa yoktu, Bull yoktu, Brock yoktu. Yani daha sadece Shelly, Nita, Colt vardı. Ben bu karakterleri kendi emeğimle çıkardım. El Primo'yu tabii kendi emeğimle çıkarmadım ama olsun. Barley'deymişiz. Geldik Poco'ya arkadaşlar. Ben Poco'nun özel gücünü hiç sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar Poco'nun özel gücü yani bayağı kötü. Ne insanların canını azaltıyor ne de bir de can veriyor. O yüzden Poco'yu ben tercih etmiyorum. Geldik Rosa'ya arkadaşlar. Rosa'nın özel gücünü de hiç sevmiyorum. Rosa da kötü bir karakter. Geldik Jessie'ye. Arkadaşlar Jessie eskiden benim en sevdiğim karakterlerden biriydi, El Primo gibi. Tabi El Primo'dan sonra Jessie geldi. Ama Jessie artık o da değil ve Jessie'nin özel gücü bayağı iyi. Geldik Dynamike'a. Dynamike arkadaşlar canı çok az. Bunu söylemek istiyorum. Yani Supercell bunun canını birazcık fazlalaştırsın ve canı çok kötü. Zaten artık yaşlı bunaklaşmış. Geldik 8 bite. Arkadaşlar 8 bit bayağı iyi. Çünkü 8 bitin gücü de ödüm koptu. <laughs> Evde tekim bu arada, o yüzden 8 bitin gücü çok kötü. Yani özel güç çok kötü ama 8 bit güzel bir karakter. Geldik Jackie. Arkadaşlar Jackie benim gene en sevdiğim karakterlerden biri. Bilmem kaçıncı karakterlerden en sevdiğim karakterlerden biri bilmiyorum. Jenny arkadaşlar ben çok severek oynatıyorum ama şimdi yeni karakterleri aldığım için hani Jenny'de görevim olmadığı için o yüzden.
Artık Jenny'yi seçmiyorum. Geldik Emz arkadaşlar. Emz'i ben eskiden çok seviyordum. Tabii hala seviyorum. Zaten Emz bana çıkalı böyle bir iki üç ay falan oldu. Belki de olmadı. Ama bir iki ay falan olmuştur. Bir ay, bir buçuk ay, iki, iki buçuk ay, 3 ay falan olmuştur. Bu söylediklerimden biri. Geldik arkadaşlar. Neydi? Emz'den sonra 8 bit gelmişti ama olsun. Geldik Frank arkadaşlar. Frank benim şu an çıkan en son karakterim. En son bana Frank çıktı. Oradaki sıralamasına bakmayın. En son bana Frank çıktı arkadaşlar. Ve Frank'in gücü çok güzel. Cadı da çok güzel ve Frank'in özel gücü de çok güzel. Frank'in kendi gücü de çok güzel ama Frank zaten arkadaşlar. Frank'in sopası birazcık aşağıda duruyor biliyorsunuz. Frank zaten sopasını kaldırıp vurana kadar adamlar Frank'i öldürüyor. O yüzden ama arkadaşlar Frank'i tercih edelim. B. Geldik arkadaşlar B'ye. Ben B'yi hiç sevmiyorum. Yani güzel bir karakter diyordu. Yani bir kere vurabiliyoruz. Yani anlık bir kere vurabiliyoruz. Yani onun mermisinin dolmasını bekliyorsunuz. O yüzden yani kötü. Geldik Gale'ye arkadaşlar. Gale benim en sevdiğim karakterlerden biri. Çünkü Gale'nin özel gücü de bayağı iyi. Gale'nin kendisi de bayağı iyi. Bir karakter Gale. Arkadaşlar bir de size şu an en sevdiğim karakterlerin oyun nasıl oynadığını göstereceğim. İlk gelelim Frank'e. Frank'le oynayalım ilk önce. İlk böyle çift hesaplaşma oynayalım. Çift oynayalım, tek oynamayalım. Hadi bakalım, başlayalım. Arkadaşlar bence çok güzel bir oyun. Siz de yükleyin. Ama ben bu aralar bayağı Roblox'a taktım. Arkadaşlar şimdi size bakın. Frank'in sopası yukarıda duruyor. Frank sopası zaten böyle aşağı indirip de yukarı vurana kadar adamlar bakın Frank'i nasıl öldürüyor. Ama Frank'in gücü bayağı iyi. Bak adam beni öldürdü demek isterdim ama öldüremem. Öldürememesinin sebebi de arkadaşlar Frank'in gücünün çok fazla olması. Şu an benim canım mesela 6000 olsaydı ben bunu öldürürdüm. Ama ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kazandım. Arkadaşlar görüyor musun? Yani Frank olmasaydı ben kaybetmiştim şu an bu oyunu.
Yani Frank'le ben böyle oynuyorum. Frank'i görüyorsunuz. Frank güzel bir karakter arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Ama şunu söyleyeyim. Derseniz eğer. Aha geldi. Gel. Sen kime sataşıyorsun ha? Sen kime sataşıyorsun? İlk önce bu bana sataştı. Ha, git bakalım, git bakalım, git bakalım. Aa, benim sayemde kazandı mesela bizim takım. Yani arkadaşlar görüyorsunuz bayağı güzel. Yani şimdi ben bunu öldürürüm. Gördünüz mü? Ben Frank'le böyle oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bir de Gale ile oynamamı göstereceğim. En sevdiğim karakterleri olduğu için. Arkadaşlar Gale'nin gücü çok az. Neden böyle bilmiyorum. Ama Gale'nin kendisi güçlü bir karakter ama Gale'nin gücü çok az. Bayağı çok az. Benle arkadaş olmak istiyorsanız arkadaşlar size yarınki videoda kodumu söyleyeceğim. Ama arkadaşlık isteği atarsanız ben kabul ederim. Ve sizin yorumlara sizin isminizi de yazın ki hangisi ise kabul edeyim. Bakın arkadaşlar Shelly geldi. Bir tane Shelly geldi karşıma. Bakın beni öldürür bu. Gördünüz mü? Öldürür demiştim ben. Gördüğünüz gibi kaybettim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Tanıdığınız varsa Allah başınız sağ olsun. Zaten ben bir tane video çekmiştim. O kopya bir video oldu ama olsun. Kendim hazırlayacaktım ama hazırlamadım. 3 ay geçtikten değil arkadaşlar. Depremin olduğu zaten bir ayı geçti. Hatta 2 ay olacak. Belki 2 ayı da geçti. O yüzden arkadaşlar yapmadım. O video dursun. Belki de onu kaldırırım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.